Yemin yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Cavidan Cemre'nin elinden kurtularak konağa geri döndü. Talaz'ın yardımıyla geri dönen Cavidan'ın Cemre'nin elinden bu kadar kolay kurtulacağını düşünmüyoruz. Cemre gene Cavidan'ın peşinde olmaya devam edecektir. Reyhan'ın fenalaşması Emir'i oldukça korkutmuş durumda. Ona bir şey olursa hayatım biterdi diyen Emir'in söylediklerini duyan Reyhan daha da üzüldü. Doktorların ona söylediğini daha Emir'e söylemeyen Reyhan vicdan azabı yaşıyor. Diğer yandan Kemal ve Narin'in arası hala eskisi gibi değil. Aralarında soğukluk devam eden Kemal ve Narin şimdi de pedagogun hayatlarına girmesiyle değişik günler geçiriyorlar. Narin Kemal'i pedagog hanımdan kıskanmaya başladı. Kemal'in pedagog hanımla diyaloğundan rahatsız olan Narin, bana evlenme teklif edecekti, her şey yoluna gelecekti diyerek ağladı. Biz Kemal ve Narin'in aralarının soğukluğunun yakın zamanda biteceğini düşünüyoruz. Öte yandan Reyhan, karakterini canlandıran Özge Yağız'dan beklenen açıklama geldi. Özge Yağız diziden ayrıldığına dair çıkan haberlerin doğru olduğunu ve iyi bir şekilde diziden ayrıldığını doğruladı. Maalesef ki gelecek sezonda Reyhan olmayacak. Fakat Emir karakterini canlandıran Gökberk Demirci diziye devam edecektir. Bu hafta dizimizin ya sezon finali vereceğini ya da koronavirüsten dolayı çekimlerine bir süreliğine ara vereceğini düşünüyoruz. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Ben soruyu yok ben merak ediyorum.
Merakla bekliyor olacağız burada.
Biraz özel olacak ama fotoğrafları neden çeviriyorsun? Herkes çok merak ediyor da. Fotoğrafları genelde çeviriyorsun ya. Herkes çok merak ediyor Twitter'da.
Ama ben önüme geldiği gibi paylaşıyorum ya. Çevirmiyorum.
Ya genelde çeviriyorsun böyle.
Belki çevrilmiş halini görüyorsunuz. Siz bana gelen çevrilmemiş hali.
Peki oldu. Valla Twitter çok merak ediyordu da. Ve bu arada herkesin sana çok çok selam var. Tabii Özge'ye de.
Ee, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Ben Beylikdüzü'nden geldim buraya. Ee, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Emir Tarhun e, işine ne zaman güvenmeye başlayacak? E, ne zaman onun söylediklerine inanıp eşinin yanında olacak? Bunu çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum ben de çok merak ediyorum. Heyecanla o günün gelmesini bekliyorum böyle. Bakalım çok uzun sürmeyecektir ya. Bence artık her şeye hazırlıklı olmalıyız. Yani şu an biz çok heyecanlı bölümler çekiyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakmayın tekrardan aldım ama şey benim anneannem sizin çok hayranınız. Geçenlerde ameliyat oldu. Midesinde kis vardı diye. O kadar çok hayranız ki ameliyata girerken bile yeni bölümünü sordu bize. <laughs> Ee, rica etsem şimdi e, şeyde kamera videoda şu an. Rica etsem selam gönderebilir misiniz?
Adı ne?
Şaziye Ergin.
Şaziye anneanne çok geçmiş olsun. Bizi izliyormuşsun. Selamını aldık. Teşekkür ederiz. Seni seviyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Herkes gibi ben de çok heyecanlıyım. Ee, bir ay içinde iki kere ameliyat oldum. Uzun zaman hastane odasında kaldım. Ve internetten hep sizinle geçirdim hastanede vaktimi. Bana böyle bir şey oldunuz, böyle bir şifa gibi bir şey oldunuz. Bir de bütün hayatımı sizin, size göre programladım. Yani böyle yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, ödev yaptırıyorum, işimi yapıyorum. Diyorum akşama misafirim var. Eşim diyor ki hani kim diyorum, hani şey yemin dizisi oyuncuları Emir Tarhun geliyor diye. O da bana biraz kızıyor. <laughs> O da bana kızıyor biraz. Bir de bir şey sormak istiyorum. Emir Tarhun değil de Gökberk Demirci bir enstrüman olsaydı hangisini olurdu? Çok teşekkür ediyorum sizleri çok.
Değerli ziyaretçilerimiz şu an imzaya başlayacak.
Bir sorun var ama ile Ceren karakterinin arasında çelişen, kavuşamayan iki tane aşığı izliyoruz. Ve e, biz artık Emir'le Özge'nin dışında, Erhan'ın dışında Kemal'le Narin karakterini daha çok takip etmeye başladık. Ve e, bununla ilgili sizin senaristlerle ilgili hiç yorumunuz olmuyor mu? Biz çünkü sosyal medya kanallarına yeterince yorum yazıyoruz. Sizlerin bu konularda hiç senaristle görüşmeleriniz olmuyor mu?
Şu an geliyor zannedersem, değil mi? Ee, öncelikle hoş geldiniz İzmir'e. Şimdi e, bizim senaristlerimiz, biz tabii senaryo ile ilgili yorum yapmamız doğru olmaz. Bizim vazifemiz başka. Ee, her dizide ya da her filmde izleyicinin sevdiği farklı karakterler olabiliyor. Ee, siz bizi kendinize yakın hissedersiniz. Başka bir arkadaşımız e, Gökberk'le Özge'yi, yani Reyhan'la Emir'i kendisine yakın hissedebilir. Bunlar çok doğal, çok normal bunların olması. Ee, senaryomuz her şeyi e, tam soruyu bir daha hatırlatır, hatırlatır mısınız? Başında senaryoyla ilgili bir şey sormuştunuz bana. Aynı şey dönüyor dediniz değil mi? Şimdi gün, reel hayatta da öyle değil mi zaten? Yani çok hızlı gelişmiyor hayat. Biraz yavaş gidiyor bazı konularda. Bizim de onun için işleyişimiz hem günlük dizi olduğumuz için e, hem de senaryonun akışı doğrultusunda e, olağan bir şekilde ilerliyor. Cem, Cemre'yi Cenker tanısını çok seversiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşımız olur. Gerçekten.
Лера, я специально приехала из России для Шарк International. Special for me. Я приехала yesterday. Here сюда. Я сейчас, Надя, ты можешь перевести сейчас то, что я скажу? Они даже не догадываются, вы все даже не знаете, какая большая армия поклонников в России. Сейчас. Хорошо. Причем аудитория совершенно разнообразна. От бизнес-леди, студентов, домохозяек, людей разного возраста, молодые, средние, старые, все одинаково влюблены в вас.
Geliyor mu? Ha. Diyor ki Rusya'da Business'ten tutmuş satıcıya kadar herkes sizi izliyor.
Еще дальше, да? Каждый вечер с понедельника по пятницу мы живем только Yemiном. <laughs>
Her akşam saat e, on dokuz yirmiden yirmi nol nola kadar
Причем мы начинаем онлайн, онлайн-трансляцию в семь часов на канале э, Един, и потом смотрим свои интернет-вещательные каналы с русским переводом.
Yeminle yaşıyorlar.
У нас уходит три часа.
Ee, önce televizyondan izliyorlar, sonra internetten açıp Rus dilinde tercümesini izliyorlarmış Yemin'in.
Мы вам желаем всем счастья.
Her birinize e, hoşbəxtlik arzu ediyor.
Все очень жалеют нашу Рейхан. Рейхан, когда ты перестанешь плакать?
Reyhan ne zaman ağlamayacaksın artık?
И one question for Эмир. Когда ты перестанешь кричать на Рейхан?
Sen ne zaman e, bağırmayı bırakacaksın Reyhan? Diyor ki sesim kısılınca.
Bu arada biz diğer arkadaşlarımızdan sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdik. Onlar da buradaymış gibi yani bizlerle beraberler, gönülleri bizlerle birlikte atıyor.